Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Söylememe gerek yok. Tabii ki yine hiç kimsede olmayan bir modelle geldim. Tamamen kafadan uydurdum. Farklıydı şuralar. Ben bunları böyle tomurcuk tomurcuk gül gibi durmasını istediğim için farklı bir yöntem denedim ve şahane oldu. Ben gerçekten çok beğendim. Umarım sizler de modeli beğenirsiniz. Şöyle iyice yakınlaştıracağım. Çok farklı duruyor gerçekten. Bununla şahane bluzlar yapabilirsiniz. File çantalar yapabilirsiniz. Dantel runner'lar yapabilirsiniz. Yani her alanda kullanabilirsiniz. Şimdi şöyle bir ağ ipim var. Bundan ikisini birbirine katıp öyle kullandım. İki kat yani bu şu anda. Bakın gül gül, tomurcuk tomurcuk. Gerçekten de çok güzel duran şapşahane bir model. Hadi şimdi hep birlikte modelin yapımına başlayalım. Bu da yine A ipi kalınlığında bir ip. Dilediğiniz iple örebilirsiniz. Şöyle arkadaşlar, şuraya parmağımı koyuyorum ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çekiyorum. Üzerine şöyle burayı yer yapmam lazım ki unutmayayım. Üzerine onun bir, iki, üç zincir daha çekiyoruz. Toplamda on üç zincirim oluyor. Dönüyorum şöyle bir tane ilmek atlayıp ikincisine şöyle fıstık yapar gibi üç kez batıyorum. Zincirle dört oluyor zaten. Bakın şu şekilde tığımın üzerinde dört tane ipim oluyor. Tek seferde kapattım. Bir zincir çektim. Geri döndüm. Aynı yere tekrar bunu şöyle kaydırmayla kapattım ve tomurcuğumu oluşturmuş oldum. bir, iki zincir çektim. Tepeye bir kez aldım. Şurada işaretlediğim yere geldim. İkili trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Üzerine bir, iki, üç zincir daha çekiyorum. Tepeye bir alıyorum. beş zincirim boşta kalacak. bir, iki, üç, dört, beş. Şöyle şuraya üçüncüye battım.
Aynı yere dört kez batıp topluyorum ve son seferde hepsini bir çıkarıp bir zincir çekiyorum. Geri dönüyorum yuvama, kaydırmayla sabitliyorum. bir iki zincir çektim, tepeye bir aldım. Şimdi şuradan bir, iki, üç, dört, beş, altıncıya batıyorum. Batıyorum ve ikili trabzan yapıyorum. Bunu daha küçük yapabilirsiniz, dört yapabilirsiniz. Yani herkesin zevkine kalmış. Benim böyle daha çok hoşuma gitti. Böyle yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. bir, iki, üç zincir de üstte. Yine geri dönüp aynı işlemi yapıyoruz arkadaşlar. Tomurcuğunu daha da kabarık olsun diye daha da çok doldurabilirsiniz. bir, iki, üç, dört, şöyle beşinciye. Alt zinciriniz darsa altıncıya, daha bol gibi ise beşinciye batın. Bir tane daha yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç. Geri geldim. Bir zincirle geri dönüp kaydırmayla kapattım. iki zincir çektim. Ve şimdi buradan geri dönüyorum. Bunu da yaptım. dört tane yeterli model anlatmam için. Şöyle koyup gösterebilirim. Evet. Bakın. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çekiyorum. Üzerine bir, iki, üç zincir daha çekiyorum. Şöyle üçüncü zincirin ilk birincisine batıp, yani bir, iki zincir geride kalmış oluyor. Üçüncüye batıyorum. Yine aynı işlemi yapıyorum. Sık iğne ile kapattım. iki zincir çektim. Şimdi şöyle modelimi geri dönüşünü, geri dönüş yönüne çevirdim. Şöyle bakın, bir, iki, şu üçüncüye şöyle batıyorum. İkili trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincirim var. bir, iki, üç araya.
Kapatıyoruz. Bir, iki zincirimiz var. Atlıyoruz. Şuraya bakın, bir, iki, üçüncüye batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Bakın model oluşmaya başladı. Çok zevkle yapılan bir model. Gerçekten benim beğendiğim bir model. bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç zincir. Geri dönüp kaydırmayla kapattım. iki zincir çektim. Şimdi şuranın geri dönüşünü de gösterip kapatacağım. iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç. Lütfen buraya kadar izlediyseniz beğenip yorum yapmayı, abone olmayı unutmayınız. En azından emeğe saygı için bir beğeniyi çok görmeyin lütfen. Pardon, iki zincir, üç değil. Gel gelelim en son köşeme. Şöyle şuraya bakın, bir, iki, üçüncüye batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. bir, iki, üç. iki zincir çektim ve tekrar dönüş yapıyorum. Aynı şekilde şöyle üçüncüye batıyorum arkadaşlar ve ikili trabzanımı yapıyorum. Şöyle düzeltmek istiyorum. Model bu şekilde ilerliyor. Gerçekten çok cici ve güzel bir model oluyor. Bu da beyazı, bu yeşili, bu beyazı. Beyaz da tabii ki daha güzel. Tıpkı gül gibi durdu arkadaşlar. Gerçekten çok hoşuma gitti. Sanki böyle e, gül dalı gibi hepsi böyle ayrı ayrı dallarda güller varmış gibi. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.